Evet arkadaşlar merhaba. 20 Nisan 2021 Salı günü gece programı, akşam programı daha doğrusu Adana At Yarışları'yla beraberiz tekrar. Evet, tam arkadaşlar 9 koşuluk bir program var ve 2 tane de altılı ganyan var bugün. Güzel program aslında. Değerlendirmek nasip olsun diyelim inşallah. Adana ile ilgili hemen görüşlerimize birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor Adana'da. Normal kum 2000 metreye çıkacaklar. Handikap 16, 4 ve yukarı yaşta İngiliz safkanları burada. Tam 13 tane safkan start oluyor. Evet arkadaşlar, bir de ekürimiz var burada. 8 ve 12. Burada arkadaşlar şimdi ilk atımız 11 numaralı Deep Rise. Ali Kaçmaz'la. Bu arada burada her ne kadar ismi o olsa da Samet Erkuş kardeşimizin büyük geçmiş olsun diyoruz. İnşallah iyi olacaktır. Önemli olan burada bir an evvel sağlığına kavuşması diyelim. Onun yerine kim binecek tabii bilemiyoruz. Ama hemen hemen bütün koşularda ona ait olan atları biz çıkarttık listemizden, onu söyleyelim. Evet, 11 numaralı Deep Rise'la başladık. 11 numara Deep Rise Ali Kaçmaz'la ilk atımız. 7 numaralı Quampo Mehmet Salih Çelik'le ikinci atımız. 5 numaralı El Rapido Mehmet Ali Solmaz'la, Mert Ali Solmaz'la, evet. Ve 2 numaralı Rubuko Akın Özen'le arkadaşlar. 4 tane at buraya yeterli ama AGF oranlarına göre bu ayakta belki bir Lagoon veya duruma göre Win for Me de ilave olur mu bir bakacağız onları da. Burayı 11, 7, 5 ve 2 olarak geçiyoruz. Tabii ki Filibya'ya kim binecek o da önemli. Burada kötü bir at değil Filibya'da. Ve tabii ki en enteresan, her ne kadar bu kadar burada bir apranti binse de bomboş kiloyla koşacak olan bir Full Hardy var. Bunların hepsini de değerlendirme almamız lazım. 11, 7, 5, 2. Burada ilk ayaktaki 4 tane atımız bizim. İkinci koşuya geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olmuş oluyor. Çim pistte maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim piste çıkacaklar. 16-15'te arkadaşlar. Günün hemen hemen en zor ayaklarından bir tanesi bu. Tam 7 tane safkana yer verdik burada. 15 atın 7'sine yer verdik. İlk atımız 5 numara King Çınar, Mehmet Salih Çelik'le. İkinci atımız 1 numaralı Bombardıman Ali Kaçmaz'la. Üçüncü atımız 7 numaralı Rashomon Ayhan Kurşun'la. 8 numaralı Strong Runner Fatih Rüstem Bebek'le. 13 numaralı Gradus Mehmet Ali, Mert Ali Solmaz'la.
14 numaralı Navratilova arkadaşlar Ercan Çankaya ile kesinlikle arkadaşlar değerlendirmek lazım bunu da. Ve günün bombasını patlatmasını beklediğimiz Vedat Demir'in bindiği Gold After Golden Step de burada bizim listemizde 5, 1, 7, 8, 13, 14 ve 9 şeklinde tam 7 tane safkanla buraya geçiyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz ekürleri yazmadık ama dileyen ekürleri de ilave edebilir. Gerçekten ciddi sıkıntılı bir ayak bu maiden koşusu. Böyle olmadık bir at daha gelebilir. Evet arkadaşlar, burada bakıyoruz şimdi 3. koşudayız. Altılı Ganyan'ın da 3. ayağı olmuş oluyor ve 7'li plasenin de başlangıç ayağı olmuş oluyor burada. Burada tabii ki bu 6 tane safkan içerisinde gönül isterdi ki bir şekilde tek atalım. Ama burada 2 tane safkana biz yer veriyoruz. Öncelikle 4 numaralı The Red Sonya Mehmet Sait Çelik'le ilk atımız. Ve ikinci atımız da Ayhan Kurşun'la Castle Rising arkadaşlar. Burada bu iki safkanın biz yarışa gideceğini düşünüyoruz. Tabii ki yer olanlar Grey Kurt, Sudoku, burada yaz Allah yaz yani. Fakat biz burada Castle Rising ve Red Sonya'yı ayıramadık. Yapmış oldukları performanslar ve şu anda çizdikleri profil bize bu yarışta kesinlikle şanslı olduklarını gösterdi. Evet, The Red Sonya 4 numara ve 1 numaralı Castle Rising ilk iki tane atımız ve o kadar. Bu ayak için iki at. Dördüncü koşuya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada 5.5'ta handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum piste çıkacaklar. 11 tane safkan burada start oluyor ve bizim günün teki var burada. İnşallah bir şekilde iki ayağı da etkileyecektir. İki altılıya da ayağı diyorum. İki altılıya da etkileyecektir. Burada Ali Kaçmaz'ın bindiği Efkarlı Efe bizim bankomuz arkadaşlar. Günün bankosu Efkarlı Efe. Burada bu uygun grupta Usta Jockey ile bir şekilde kazanmayı bilecektir. Ve hem antrenörünü hem de sahibi zaten kendileri Kadir İpek burada bu safkanı geliştirecektir. Bu kombinasyonlar bizim için yeterli. Rakip arayanlar tabii 10 numara, 5 numara, 2 numara bunları da değerlendirebilirler ama biz burada 4 numarayı tek atıyoruz arkadaşlar. Bankomuz 4. Beşinci koşu maiden mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim piste çıkacaklar. Toplam 15 tane safkan var. Gerçekten çok zorlu bir gün bugün. Adana çok güzel verecek. Dün Şanlıurfa'da 35 bin lira verdi. Evet, 5. koşu arkadaşlar tam 6 tane safkana burada yer veriyoruz. İlk atımız 6 numaralı. Gerçekten çok inandığımız bu safkan. Bugün çok iyi koşacak arkadaşlar.
Count Monte Cristo. Bunu mutlaka bu atı değerlendirin. Bizim ilk atımız arkadaşlar, Torok temsilcisi. İkinci atımız 3 numaralı Atılgan Bey Mehmet Akyavuz'la. O da yapmış olduğu son yarışta çim pistte beşinciliği var. Çok böyle süper bir beşincilik olmasa da yani kazandığını gördükten sonra çok fazla itelemedi. Öyle bir koşuydu ama çim yatkınlığına kavuştu. Zaten Safkan baktığınız zaman bir şekilde ilk kez koşuyor. Evet, Atılgan Bey ikinci atımız. Üçüncü atımız 2 numaralı Antony Ayhan'ın kurşunla. Dördüncü atımız Baronyel Uğur Temur'la. Beşinci atımız King Falcon Akın Sözen'le. Ve son atımız, altıncı atımız arkadaşlar 8 numaralı Akis Bibi burada aprantisi Emre Akkılıç'la. Burayı 6, 3, 2, 4, 5 ve 8 şeklinde tam 6 tane atla geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 6. koşu tabii ki altılı ganyanın da birinci altılı ganyanın da son ayağı arkadaşlar. Burada baktığımız zaman çimde saat 16 18.30'da 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanları burada start alacaklar. 2100 metrede. Arkadaşlar tamına 13 tane safkan var ve bir ekürü de var. 3 ve 13 ile ekürü. Biz burada 3 tane safkana yer verdik. İlk atımız gerçekten alternatif banko olabilecek bir safkan. Gerçekten küçük küçük kuponlarda bu atı da alternatif banko olarak kullanabilirsiniz. İz Bırak. Evet, aprantisi burada Doğukan Konuk'la. İkinci atımız 4 numaralı Sinanlı Vedat Demir'le
Gidemiyor muyuz?
ve üçüncü atımız da 10 numaralı Moskova Ateşi Ayhan Kurşun'la arkadaşlar. Bu 3 tane safkan normal şartlarda yeterli. Fakat daha fazla at yazmak istiyorsanız da arkadaşlar yazmanızda yarar var. Mesela çok ilginç atlar var burada. Tutarlı, Şeker Sultan, Hür Adam, Babadağ'ın Oğlu gibi safkanlarda yazılabilir. Yani buraya çok at yazmakta daima yarar var. Çünkü birinci altılı ganyanın son ayağı olmuş oluyor. Ama biz burayı 9, 4 ve 10 olarak geçiyoruz ilk aşamada. Gerisini de size bırakıyoruz. Zikrettiğimiz atları da unutmayın lütfen diyoruz. Evet, 9, 4, 10 dedik buraya. 7. koşu altılı ganyanın da artık son ayağından yani altılı ganyan, birinci altılı ganyan bitti. İkinci altılı ganyanın da dördüncü ayağı olmuş oluyor. 12 tane safkan koşacak burada ve 4 tanesini biz burada yazıyoruz. İlk atımız 10 numaralı Trinetta Ali Kaçmaz'la. Evet, 1 numaralı King Fury Mehmet Akyavuz'la, 7 numaralı Eisenrose Mehmet Salih Çelik'le ve 9 numaralı arkadaşlar Merve Ana Ercan Çankaya'yla. Kesinlikle bu 9 numaralı Merve Ana'dan da iyi bir koşu bekliyoruz biz bugün. Burayı 10, 1, 7 ve 9 şeklinde tam 4 tane safkanla geçiyoruz. Tabii ki Koraçlı, yani böyle gruplarda arkadaşlar arka arka çim pistlerde bu tip gruplarda gelen pek olmuyor kolay kolay ama tabii ki siz bilirsiniz. Burada esas bombayı 12 numara patlatacak. Black Thunder. Yeri olanlar 12 numarayı da yazabilirler. Burayı biz 10, 1, 7 ve 9 şeklinde geçiyoruz. Hatta 2 numaralı King of Solid H katıyla her an böyle bir sürpriz yapacak durumda. Malkoçhan da olabilir. Yani gerçekten Adana'da bugün çok zorlu bir yarış var. Ama bizim için bu 10, 1, 7 ve 9 yeterli. Bizim görüş alanımızda biz bu atlara inanıyoruz arkadaşlar. Dileyenler bu atların üzerinde de istedikleri atı rahatlıkla yazabilirler. 8. koşudayız. Altılı ganyan tabela ayağı oluyor. Şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1300 metre çim piste çıkacaklar. 13 tane safkan var ve biz de 3 tane safkana burada yer veriyoruz. İlk atımız 7 numaralı Benzenci. Evet, Benzenci Ali Kaçmaz'la Usta Jockey ile 5 numaralı Ekmezinoğlu Fatih Rüstem Bebek'le, 2 numaralı Sakarya Güzeli Mehmet Salih Çelik'le arkadaşlar. Burada tabii ki dileyenler bunların üzerine de at yazabilirler. Bize 7, 5 ve 2 burası için yeterli gözüküyor. Burada bir Daisy var, Tekinzade var, Yağız Alp var. Bunları da yeri olanlar değerlendirmeli. Gerçekten çok fazla kupon yapmanız lazım. Geniş kupon yapmanız lazım. Ancak o zaman bu tip altılılarda şansımız olabiliyor. Tabii ki 6 numaralı Gardan Gülü de her ne kadar son koşusunu kazanmış olsa da kötü bir koşu çıkartmayacaktır. Üzerine Akın Sözen var. Belki bu grupta arka arka geliş olabilir. Onu da değerlendirebilirsiniz. Biz burayı 7-5-2 yapalım. Tamamlamayı siz yapın arkadaşlar. AGF oranlarıyla. Evet, 9. koşu son koşu. Altılı ganyanın sonu. Adana'da çok zorlu bir gün gerçekten. Çok da iyi verebilir. Böyle çok bambaşka atlar gelebilir arkadaşlar. Ona hazırlıklı olalım. 2 numaralı Engin Bey. Bu maiden mücadele bu arada 1300 metre çim. Engin Bey bizim ilk atımız. Akın Sözen'le muhtemelen de bu kazanacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, bize göre alternatif banko niteliğinde bir safkan ama arkasından 8 numaralı Dosila Girl, 5 numaralı Viva Forever, Ve son olarak da Ali Kaçmaz'ın bindiği Star Sofia arkadaşlar burada 14 numarayla bizim listemizde 2, 8, 5 ve 14 diyoruz.
Ben sana inanıyorum.
Evet, gerçekten çok zor bir gün ve herkese başarılar diliyoruz bugün için. Katılım yapacak olan arkadaşların hepsine. Yani böyle ortak kupon falan yapabiliyorsunuz, öyle yapın. Ne diyeyim. Arkadaşlar tüm bu geniş ayrıntılara web sitemiz www.banksportahmini.com adresinden de rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar YouTube kanalımızın altında bilgisayarlardan girdiğiniz takdirde daha rahat gözüküyor bu. Katıl butonu var. Premium üyelik alan arkadaşlarımıza her gün koşudan evvel, her koşudan evvel şablonları, ideal şablonları atıyoruz. Değişen AGF oranları, çıkan atlara göre değişen, tabii tekler dahi değişiyor. Bunların hepsini size yolluyoruz ideal kupon örneği olarak. İsteyenler premium üyeliği alan arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler tabii. Adana için söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle, iyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Rast gelsin diyelim. Her şey gönlünüze göre olsun ve bol şans diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.